Değerli arkadaşlar merhaba. Fen ve Fizik günlüklerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz T Y T fizik konusu olan enerji iletim yolları ve enerji iletim hızını inceleyeceğiz. Tekrar herkese başarılar diliyorum. Enerji iletim yolları ve enerji iletim hızına bakalım kıymetli öğrenciler. Isı enerjisi üç yol ile yayılır. Bunlar iletim yoluyla yayılma, konveksiyon ve ışımadır kıymetli öğrenciler. Bunları bugün tek tek inceleyeceğiz. Birincisi olan iletim yoluyla yayılma. Örneğin burada bir metal bir çubuğumuz var. Altında bir e, ısıtıcı tutulmuş. Yani ateş yanıyor. Ateş temas ettiği demir atomlarını ısıtır. Isıtan maddenin kinetik enerjisi ne olacak? Artacak. Bu enerji, bu enerji temas halindeki molekülden diğerine aktarılır. Moleküller arasındaki uzaklıklar katılarda sıvı ve gazlara göre daha az olduğundan katılar enerjiyi daha kolay bir şekilde ne yapacak? İletecektir. Bu şekilde enerji buradayken bu tarafa doğru soğuk olan bölgeye doğru ne yapılacak? İletilecek. İşte biz buna iletim yoluyla yayılma diyeceğiz. Enerjinin iletim yoluyla aktarılması sadece katılar için söz konusudur. Sıvı ve gazlarda iletim ihmal edilebilir. Çünkü aralarında bayağı boşluk var. Maddenin yapısında bulunan serbest elektronlar ısı iletim hızını arttıracak etki yapar. Yapısında serbest elektron fazla olduğu gümüş, bakır, demir gibi maddeler ısıyı iyi ileten maddelerdir. Örneğin, e, örneğin kıymetli öğrenciler, geniş bir kaba su bıraktığınız zaman, içine metal bir kaşık bıraktığınız zaman bir müddet sonra artık e, metal kaşığı tutamıyorsunuz. Çünkü metal kaşık ne yapacak? Isınacaktır. Biz onun yerine ne kullanıyoruz? Tahta kaşık. Çünkü e, katı maddeler daha çabuk ısınır. Örneğin metal, e, özellikle metal, e, gümüş, bakır, demir gibi metal e, kaşıklar daha çabuk ısınır tahta e, kaşıklara göre. İşte bu da e, ısıyı iyi ilettikleri için. Yapısına serbest elektron bulundurmayan ya da az miktarda bulunduran yün, kağıt gibi maddeler ısıyı iyi iletmezler kıymetli öğrenciler. Peki biz ısı iletim hızını nasıl hesaplayacağız? Kıymetli öğrenciler, şimdi baktığımız zaman Isının yönü bu tarafa doğru. Burada çıkan ısıya T iki dedik. Buraya gelen de T bir ısı olsun. Yani T birin sıcaklığı T ikiden büyüktür. Delta X'de e, şurada delta X'de ortamlar arasındaki sıcaklık farkını gösteriyor. Şimdi kıymetli öğrenciler biz Q eşittir Q bölü delta T eşittir K çarpı A çarpı delta T bölü delta X formülüyle biz ne yapacağız? Isı iletim formülünü kullanacağız kıymetli öğrenciler. Şimdi biz bu, bu formülü kullanacağız. Karşımıza buna benzer sorular çıkacak. Delta delta Q bölü delta T ısı aktarım hızı birimi Joule bölü saniyedir. K ısı iletim katsayısı. Burada gördüğünüz üzere e, yine birimi verilmiş. A, A demek kesit alanı demek. Cismin kesit alanı kıymetli öğrenciler. O da metrekare olarak biz hesaplayacağız. Delta T ortamlar arası sıcaklık farkı birimi yine Kelvin'dir. Delta X ortamlar arasındaki uzaklık, o da metre cinsinden bize verilmiş kıymetli öğrenci. Yani biz bu formülü kullanarak ne yapacağız? Sorularda e, maddenin ya da cismin ısı iletim hızını hesaplayacağız. Şimdi burada bir örneğimi, örneğimiz var kıymetli öğrenciler. Örneğimize bakalım. Isının iletim yoluyla yayılmasıyla ilgili hangileri doğrudur? Şimdi soruya baktığımızda değerli öğrenciler, yalnız katılarda görülür. Katılar arasında ayırt edici özelliktir. Gazların iletimi ihmal edilebilir. Kıymetli öğrenciler, sadece katılarda görülüyordu. Katılar arasındaki ayırt edici bir özellikti. Çünkü örneğin gümüş, altın, bakır her bir metalde farklı iletim hızı farklıydı. O zaman katılarda ayırt edici bir özellikti. Gazlar ve sıvılarda ihmal edilebiliyordu. O zaman değerli öğrenciler, ısının iletim yoluyla kıymetli öğrenciler hepsi de ne olacak? Doğru olacak. Peki diğer sorumuza bakalım. Yine güzel bir soru. Şekilde aynı e, şekilde aynı metalden yapılmış K L M çubuklarının kesit alanları, uzunlukları verilmiş. Çubuklar eşit sıcaklık farkı olan ortamlar arasında konulduğunda metallerin birim zamanda taşıdığı ısı enerji sırasıyla Q L, Q L, Q K, Q L, Q M olduğuna göre taşıyan enerji arasında ilişki neydi? Şimdi kıymetli öğrenci biz bunu hesaplayacağız. Peki biz burada nasıl bir formül kullanacağız ya da biz ısıyı nasıl hesaplayacağız? Normal şartlarda kıymetli öğrenciler bizim tek bir formülümüz vardı ısı iletim hızı ile ilgili. Biz nasıl hesaplıyorduk? Delta Q bölü Delta T yani küçük t eşittir K çarpı A çarpı delta T bölü bölü delta X'ti kıymetli öğrenci. Biz bu formülü kullanarak ne yapacağız? İletim hızını hesaplayacağız. Ama kıymetli öğrenciler burada soruya baktığımız zaman uzunluk verilmiş, yüzey alanı verilmiş. Biz öyle bir şey kullanacağız ki e, sadece e, bizi direkt soruya götürsün kıymetli öğrenciler. Şimdi soruya baktığımız zaman delta Q delta Q bölü yani delta Q eşittir A bölü e, delta X formülü kullanarak da biz bu soruyu ne yapabiliriz? Rahatlıkla çözebiliriz kıymetli öğrenciler. Yani ikisi de aynı denklemdir. Şimdi o zaman delta Q'ya baktığımız zaman tek tek farklı bir kalemle yapalım. Maksat olay daha iyi görülsün. Şimdi tek tek bu cisimlerin ısı iletimlerini hesaplayacağız. Öncelikle biz e, Q K'yı hesaplayalım. Şimdi Q K'ya baktığımız zaman A'mız nedir burada kıymetli öğrenciler? Değerli öğrenciler buradaki buradaki e, delta Q bölü delta A'dır. Burayı sakın karıştırmayın. Bu şekilde yazalım. Maksat iyi görülsün. Şimdi Q K'yı hesapladığımız zaman kıymetli öğrenciler burada A'mız yüzey alanıydı. Peki K'nın yüzey alanı ne kadar? üç S. Peki kıymetli öğrenciler delta X neydi? Onun uzunluğuydu. Ne kadar? ikiye kadar. Sonra Q L'yi hesaplayalım. O ne kadar? iki S bölü o da ikiye kadar. E peki Q Q M'i hesaplayalım. O da üç, e, üç S bölü E kadar. Şimdi kıymetli öğrenciler biz istersek bu formülü de kullanabiliriz iletim hızıyla ilgili. İsterse biz iletim hızıyla ilgili bu formülü de kullanabiliriz. Soruya baktığımız zaman mesela K'yı verilmemiş bize. Ondan sonra delta T'yi de verilmemiş. O zaman kesinlikle biz hemen ne, nasıl hesaplayabiliriz? Biz direkt e, nasıl yapabiliriz? A bölü delta X formülü kullanarak da e, taşıdıkları yani taşıdıkları, e, taşıdıkları ısı enerjiyi de biz kısaca bu formülle ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Yani bu formül artık size kalmış. Verilen soruda verilen bilgileri kullanarak artık yerine yazıp istediğiniz denklemi burada çıkarabilirsiniz. Soruya baktığımız zaman sadece uzunluk ve yüzey alanları verilmiş, kesit alanları. Bu şekilde ben bu formülü oluşturdum. Yani bu formülü kullanarak da biz ısı yani cisimlerin taşıdıkları ısı enerjiyi ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz kıymetli öğrenciler. Zaten tek tek hesapladık. Buraya göre diyor ki aralarında nasıl bir ilişki var?
Baktığımız zaman kıymetli öğrenciler M hepsinden büyük. Sonra K, sonra da kıymetli öğrenciler K bir buçuk çıkıyor, M üç çıkıyor, L de bir çıkıyor. O zaman doğru cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Bu kadar basit. Bu şekilde ne yapacağız? Formül kullanarak çözeceğiz. Kıymetli öğrenciler, peki üçüncü sorumuza bakalım. Kesit alanları ve uzunlukları eşit olan K L M çubuklar birleştirilerek şeklindeki gibi özdeş ısıtıcılar ile ısıtılıyor. Çubukların ucundaki mumlardan en önce Z, en son X düşüyor. En önce baktığımız zaman ilk önce Z düşüyormuş, sonra da ilk önce Z düşüyor, en son da X düşüyor kıymetli öğrenciler. Çubukların ısı iletim hızları V K, V L, V M arasındaki nasıl bir e, ilişki var? Bunların hızlarını bizden istiyor. Şimdi bu soruya baktığımız zaman kıymetli öğrenciler, önce Z, sonra Y, en son X düştüğüne göre L ve M çubuklarından oluşan sistemin ısı iletim hızı en büyük, K ve L çubuklarından oluşan sistemin ısı iletim hızı ise en küçüktür. Biz bu durumda ne diyeceğiz? Hızı en büyük olan M'dir. Sonra ikinci de L'dir kıymetli öğrenciler. Daha sonra da K'dır. Şimdi en son X düştüğüne göre kıymetli öğrenciler, demek ki K'nın gerçekte ısı iletimi çok azdır. Çok düşüktür. Ama Z ilk düştüğüne göre demek ki M'nin hızı, M'nin iletim hızı, ısı iletim hızı çok büyüktür. Kısaca ne diyeceğiz? L'nin büyük olacak. E, Y de orta olduğuna göre önce hızlanacak, M'ye kadar gelecek, K yavaş olduğu için duracak. Sonra Y düşecek, sonra X düşecek. O zaman burada ne diyeceğiz? Kıymetli öğrenciler, diyeceğiz ki V M'nin hızı en büyüktür. Sonra e, diyeceğiz ki V L'nin o da en büyüktür V K olacak. Yani soruya bakarak, mesela şekle bakarak da rahatlıkla biz ne yapabiliriz? Bu soruyu çözebiliriz. Yani demir e, metaller var. Uçlarına da artık mum bırakılmış. Isı, e, ısıtıldıkları zaman e, enerjiyi bu şekilde iletecekler. Mumlar da ne yapacak? Eriyecek ve bunlar ne olacak? Bu cisimler düşecek. Yani bu şekilde ne yapabiliriz? Demek ki e, iletim hızı en büyük olan M'dir, sonra L'dir, sonra K'dır. Soruya baktığımız zaman kıymetli öğrenciler e, M büyük, L büyük, K'dır. Yani doğru cevabımız ne olacak? beş olacak. Bu şekilde rahatlıkla çözebiliriz. İki, ikincisine bakalım kıymetli öğrenciler. Isı iletiminde dedik ki ikincisi ise konveksiyon, yani konveksiyon demek taşıma. Taşıma yoluyla yayılma. Örneğin burada bir kabımız var. Kabın, kabı biz tüpe bıraktığımız zaman yavaş yavaş ne olacak? Alttan ısınacak. Sıcak soğuk ne olacak? Sürekli kabın içinde bir yer değişikliğine sebep olacak. Sürekli kabın içinde dönecek kıymetli öğrenciler. Sıcak suyla soğuk su. Dikkat ettiğiniz gibi. İşte bu nedir? Taşımadır.
E, alttaki sıcak su üstten geçecek, yoğun olan soğuk su da alta inecek. Sürekli ne olacak? Ta ki ısınana kadar, kaynana kadar bu böyle devam edecek. Sürekli su yer değişecek, taşınacak ve biz buna ne diyeceğiz? Konveksiyon yoluyla, yani taşıma yoluyla yayılma diyeceğiz. Örneğin odanın ortasına büyük bir soba yaktığınız zaman, kömür sobası, bir müddet sonra baktığınız zaman odanın uç noktası çok soğuk. Birkaç on dakika sonra bakıyoruz ki o soğuk olan bölge artık yavaş yavaş ne olmuştur? Ilıklaşmıştır. İşte soğuk sıcak, odadaki sıcak ve soğuk havanın yer değiştirmesiyle, yani havanın taşınmasıyla birlikte bu olay ne yapılmıştır? E, olmuştur. İşte biz buna konveksiyon ya da taşıma yoluyla yayılma diyeceğiz. Isınan madde genleştiği için öz kütlesi ne olacak? Azalacak. Bu nedenle molekülleri öteleme yapabilen sıvı ve gazlarda ısınan molekülü yukarı hareket edecek. Isınan moleküller yukarı, nispeten soğuk olan moleküller ise aşağı doğru hareket edecek. Çünkü yoğunlukları farklı. Isınan madde moleküllerin yer değiştirmesi sonucu ısı enerjisinin yayılmasıyla ne yapacaktır? Gerçekleşecektir. Peki üç diyelim, ışıma yoluyla yayılma kıymetli öğrenciler. Peki örnek ne diyebiliriz? Güneşten çıkan ışınların boşlukta ilerleyerek dünyamıza ulaşması ya da bir kuluçka makinesindeki ampulün yumurtaları ısıtması. Bunlar kesinlikle nedir? Işıma yoluyla yayılmadır kıymetli öğrenciler. Maddelerin sahip olduğu enerji etrafına dalgalar yoluyla yayılmasıdır. Mutlak sıcaklık sıfır Kelvin dışındaki her madde ışıma ile etrafa enerji yayar. Işıma yoluyla yayılan enerji boşlukta da yayılabilir. Örneğin güneşten çıkan ışınlar boşlukta ilerleyerek dünyaya ulaşır. Ya da mesela kuluçka makinesindeki ampulün yumurtaları ısıtması gibi. Ya da el fenerinden çıkan ışınların bir müddet sonra dar, dar küçük bir alanı yine ılıklaştırması, ısıtması gibi. Kıymetli öğrenciler, bunlar, bunlar neye örnektir? Bunlar ışıma yoluyla yayılmaya örnektir ve bu örnekleri verebiliriz değerli öğrenciler. Tabii ki buna benzer binlerce örnek var. Ee, İnşallah siz de araştırın. Bunları not olarak yazabilirsiniz. Işıma yoluyla yayılan enerjiyi siyah yüzeyler soğururken beyaz yüzeyler ne yapar? Yansıtır. Örneğin kışın siyah elbiseler giydiğimiz için soğuma işlemi yap, e, soğ, soğurma işlemi yapar. Daha çabuk ısınırız. Ama yazın biz siyah e, renkli e, elbiseler giyemeyiz çünkü çok sıcak olduğu için e, çok terleriz. Bu yüzden kışın siyah renkler, koyu renkler tercih ederiz ama yazın daha açık renkler, beyaz renkler tercih ederiz. Bu da güneşten gelen ışınların e, bizi fazla rahatsız etmemesi için, yormaması için. Termoslarda iç yüzey yansıtıcı olduğundan ışıma yoluyla ısı kaybı ve içerisine olur ısı akışı engellendiğinden kap içindeki sıvının sıcaklığı normale göre daha yavaş değişir.
Bu da onu e, ışımaya bir örnektir kıymetli öğrenciler. Burada önemli olan bir notumuz var. Isının ışıma yoluyla aktarılmasında maddesel ortamın olmasına ihtiyaç yoktur. İletim ve konveksiyon yoluyla ısının iletilebilmesi için maddesel ortam olmalıdır. Kıymetli öğrenciler, burada iletim. İletim olabilmesi için madde katı olması lazım. Konveksiyon sonuçta taşımadır. Yine sıvı bir madde olması lazım. Örneğin peteklerin içindeki suyun ısınması. Bunlar taşımadır, iletimdir. Ama kıymetli öğrenciler, bunların olabilmesi için kesinlikle maddesel ortama ihtiyaç vardır. Ama ısının ışıma yoluyla aktarılmasında maddesel ortamın olmasına ihtiyaç yoktur. Çünkü ışıma, yani güneşten gelen ışınlar boşlukta da yayıldığı için maddesel ortama herhangi bir ihtiyaç yoktur kıymetli öğrenciler. Bunlara çok çok dikkat edelim. Yani kısaca iletim ve konveksiyonda maddenin yani e, maddesel ortama ihtiyaç duyulurken ışımada maddesel ortama ihtiyaç duyulmaz. Bunu çok çok önemli kıymetli öğrenciler. Buna benzer yorum olarak da karşımıza gelebilir. Peki bu sorumuza bakalım. Aynı boyuttaki beyaz, siyah ve mavi renkli X, Y, Z metal levhaları güneş, e, güneş alan bir yere konulup belli bir süre bekletiliyor. Buna göre levhaların son sıcaklıkları arasında nasıl bir ilişki var? Buna bakalım kıymetli öğrenciler. X beyazmış, Y siyahmış, Z de maviymiş kıymetli öğrenciler. Şimdi e, kıymetli öğrenciler, beyaz renkli cisimler her zaman ışığı ne yapacak? E, yani yansıtacak kıymetli öğrenciler. Ama siyah cisimler ise ışınları hep kendi içine çekecek, soğuracak ve enerji gittikçe daha artacak. Mavi zaten ortada olan bir renktir. Yani kısaca koyu renkler ışığı daha çok so- soğurlar. Bu nedenle daha çok enerji alır, depolar. Dolayısıyla sıcaklığı değişimi biz nasıl diyeceğiz? Diyeceğiz ki Y daha büyük olacak. Yani siyah olan daha büyük olacak kıymetli öğrenciler. Sonra mavi, en sonda ne olacak? Beyaz olacak. Yani açık olan renkler genellikle daha fazla ışınları soğurmazlar. Hep yansıttıkları için. O zaman burada kıymetli öğrenciler ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki T Y büyüktür sıcaklık T Z'den, o da büyüktür kıymetli öğrenciler T X diyeceğiz. Koyu renkli cisimler daha çok ışınları soğururken daha çok ısınırlar. Açık olan renkler ise yansıttıkları için fazla ısınmazlar. Yani bu yorumu ne yapabiliriz? Bu soruda çıkarabiliriz. O zaman Y, Z, X olacak. Baktığımız zaman Y, Z, X, yani doğru cevabımız beş olacak. Yine çıkmış güzel bir soru kıymetli öğrenciler. Eski zamanlarda çıkmış bir Ö S S sorusuna bakalım.
Kahve yaparken cezvedeki kahvenin ve kahveyi karıştırmak için kullanılan metal kaşığın ısınmasına neden, neden olan ısının en etkili yayılma yolları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir kıymetli öğrenciler? Şimdi kıymetli öğrenciler, kahve içinde, şimdi kahvenin pişmesi demek ne demek? Sonuçta soğuk sudur. E, ateşe bıraktığımız zaman ne olacak? Su e, sonuçta ısındıkça soğuk sıcak e, kahvenin cezvesinde ne yapacak? Yer değişecek. Yani taşınacak sıcak suyla soğuk su yer değişecek. O zaman kesinlikle kahvenin içinde ne olacak? Bir konveksiyon olayı olacak. Metal kaşıkla zaten karıştırdığımız için de ne olacak? Sıvıdan e, metala bir ısı aktarımı gerçekleşecek. O da, o da ne olacak? İletim olacak kıymetli öğrenciler. O zaman burada en etkili yol ne olacak? En etkili yayma yolları kahve içinde konveksiyon, metal kaşıkla da iletim olacak. Yani doğru cevabımız ne olacak kıymetli öğrenciler? E şıkkı olacak. Soruya baktığınız zaman değerli öğrenciler, soru bu kadar basit geliyor. Yani soruya çok dikkatli bakmamız lazım. Yani çok zor karşımıza zor sorular gelmiyor. Sadece yoruma dayalı, mantığa dayalı geliyor. Lütfen çözerken çok dikkatli olun. İnşallah anlaşılmıştır. Peki devam edelim. Gelelim enerji tasarrufuna kıymetli öğrenciler. Enerji tasarrufuna baktığımız zaman enerjiye olan ihtiyaçlarımız her geçen gün artmaktadır. Kaynakların verimli kullanılması, kullanılmayan cihazların fişten çekilmesi, bina yalıtımlarının yaptırılması, verimi yüksek cihazların kullanılması, cihazların bakımının zamanında yaptırılması, çift camlı pencerelerin kullanılması, kısa mesafelere yürümek, toplu taşıma araçlarını tercih etmek, enerjiden tasarruf yapmak için alınması gereken önlemlerden biri, e, önlemlerdendir kıymetli öğrenciler. Ya da başka ne diyebiliriz kıymetli öğrenciler? Bunlara tekrar bakalım. Şimdi ısı iletim hızı maddelerin cinsine bağlıdır dedik. Isı iletim katsayısı düşük olan maddelerin ısı iletim hızı da ne olacak? Düşük olacak. Bu tür maddelere ısı yalıtkanı, bu maddelerden yapılan malzemelere de yalıtım malzemeleri adı verilmektedir kıymetli öğrenciler. Şimdi örneğin altın iletkenlik katsayısı üç yüz on dört, alüminyum örneğin iki yüz beş, çelik elli, buz bir nokta altı. Yani bunlar nedir kıymetli öğrenciler? Yani örneğin e, ahşap, taş, yünü, yün, keçe, hava, strafor maddelerin iletkenlik katsayısı düşük olduğundan yalıtım malzemesi olarak ne yapılacak? Kullanılmaktadır. Yani kısaca bina yapımında bu yalıtım malzemeleri kullanılmakta ve enerji kayıpları da en aza indirilmeye çalışılmaktadır. Evlerimizde ısı kayıplarının önlenmesi için çatı, duvar, pencere ve kapı, kalorifer, radyatörler, bina giriş gibi yerlerde tedbirlerin alınması gerekir. Bunlarda yapılan mantolama işlemi E, yani e, binalarda bu sistem eğer yapılıyorsa, mantola, mantolama işlemi yapılıyorsa kışın sıcak havanın dışarıya çıkması, yazın ise içeri girmesi engellenerek kışın yakacakların, yazın ise klimaların elektrik faturalarında azalma sağlayacak ve biz böylelikle ne yapacağız? Enerji tasarrufu yapmış olacağız kıymetli öğrenciler. Bazı çift camlar ve termoslarda iç dış yüzey arasında havası boşaltılmış bölgeler vardır. Bu boşluklara biz vakum adı vereceğiz. Vakumlu bölge içinde ısı aktarımı yapacak yeterli tanecik olmadığı için ısı iletimi sağlayacak. Isı yalıtımı hem aile hem de ülke ekonomisi için çok önemlidir. Kısaca biz ne yapacağız? Bu şekilde enerji tasarrufu yapacağız kıymetli öğrenciler. Bir devam edelim değerli öğrenciler. Şimdi hissedilen gerçek sıcaklığa bakalım. Hissettiğimiz sıcaklık değeri gerçek sıcaklık değerinden farklıdır. Bu durum kişisel ve çevresel etmenlerden kaynaklanabilir. Örneğin kişinin yaşı, cinsiyeti, boyu, giydiği elbise, bulunduğu ortam, nem, rüzgar, yükseklik gibi etmenler hissedilen sıcaklık değerinden farklı farklılık oluşturabilir kıymetli öğrenciler. Ya da biz ne diyebiliriz? Televizyon, radyo ve internet gibi iletişim kanallarında hava durumu raporları sunulurken tahmini sıcaklık değerleri arasında da e, hissedilen sıcaklıktan bahsedilir. Bir şehirden o gün ölçülen sıcaklık ile hissedilen sıcaklığın farkına vurgu yapılır. Örneğin hissedilen sıcaklık ter, e, termometrenin ölçtüğü hava sıcaklığından farklı olan e, farklı olarak insan vücudunun hissettiği sıcaklıktır. E, hissedilen sıcaklık. Bu sıcaklık değeri havanın gerçek sıcaklığı, nem oranı, rüzgar ve radyasyona bağlı bir niceliktir. Hava sıcaklığı örneğin Ankara ve Antalya'da otuz beş derece ise nemden dolayı Antalya'da daha sıcak hissedilir. Bunun nedeni havadaki nem oranı fazla olduğunda vücut yüzeyine salgılanan sıvı ter buhar basıncının büyük olması nedeniyle buharlaşmakta zorlanır ve bu da e, vücudun soğumasını engeller. Bu da hava sıcaklığını olduğundan daha fazla hisset, hissetmemize ne yapacak? Sebep olacak. Hissedilen sıcaklık ölçülmez sıcaklık ve nem oranı kullanılarak hesaplanır kıymetli öğrenciler. Öte yandan biz ne diyebiliriz başka? Giysiler kişinin psikolojik durumu, sağlığı, vücut yapısı, beslenme gibi etkenler hissedilen sıcaklık değerini etkiler. Dolayısıyla sıcaklığı algılama kişiden kişiye ne yapacak? Farklılık gösterecek. Kıymetli öğrenciler, yani bu şekilde diyebiliriz ya da başka ne örnek verebiliriz? Kış aylarında hava sıcaklığının sıfırın altında düştüğü durumlarda kuvvetli rüzgar ile birlikte hissedilen sıcaklık ölçülen sıcaklıktan daha da ne olacak? Düşük olacak. Bu da ekstra bir bilgi olsun kıymetli öğrenciler. Bazen e, bu şekilde bize bizim karşımıza yorum sorular gelebiliyor. Lütfen bunlara çok çok dikkat edin ve bol soru çözmeyi sakın unutmayın kıymetli öğrenciler. Peki devam edelim.
Kıymetli öğrenciler, şimdi küresel ısınmaya bakalım. Atmosferde karbondioksit gibi sera etkisi oluşturan gazların birikmesi, ormanların yok olması gibi etmenler küresel ısınmaya ne olacak? Sebep olacak. Bu durum canlı türlerin yapımını tehlikeye sokacak, iklim değişimlerine neden olmaktadır. Peki nasıl daha geniş anlatabiliriz? Nasıl geniş düşünebiliriz kıymetli öğrenciler? Şimdi küresel ısınma demek sera etkisi demek. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Örneğin kış mevsiminde bile sebze yetiştirilen seraları bilirsiniz. Güneş ışınları saydam cam ya da laylon gibi kaplı seranın içine girer. Girer ışın, e, giren ışınların büyük çoğunluğu seranın içinde kalır ve seranın ısınmasına alacak sebep olacak. Kışın cam, camla kaplı balkonların iyi ısındığını biliriz. Dünya içinde benzer bir durum vardır. Dünyanın atmosferi cam seralara benzer gibi bir özellik gösterir. İşte bu mantığa biz ne diyeceğiz? Sera etkisi diyeceğiz kıymetli öğrenciler. Şimdi dünyamız gündüzleri güneş ışığı alıp ışıma, ışıma ile ısınırken geceleri göremediğimiz ışınlarla ısısını uzaya yayar. Geceleri güneşten enerji alamadığı gibi bir de uzaya ışınlar gönderdiğinden hızla ne olacak? Soğuyacak. Fakat dünyamızı saran atmosfer tabakası dünyadan uza, e, uzaya yayılan ışınların çıkmasını büyük ölçüde önleyip ısının içeride kalmasını yapacak, sağlayacak. İşte biz bu mantığa, bu sisteme, bu tanıma e, sera etkisi diyeceğiz. Kıymetli öğrenciler, burası çok çok önemli. Küresel ısınma kıymetli öğrenciler, insanlar tarafından atmosfere salgılanan gazların sera etkisi yapması sonucu dünya yüzeyinde sıcaklığın artmasına biz küresel ısınma diyeceğiz. Yani mantık budur, tanım budur, en geniş tanım budur. Örneğin peki bunların sebebiyeti nedir? Yani bunların neden olması nedir? Buna biraz bakalım kıymetli öğrenciler. Fosil yakıtların aşırı kullanılması ve ormanlaşma yüzünden yani ormanlaşma yüzünden atmosferde karbondioksit, kükürt ve karbon monoksit gibi gazların birikmesi sonucunda sera etkisi ne oluyor? Günden güne artıyor. Dolayısıyla güneş ışınlarının atmosferden e, kaçamayanları yeryüzüne geri yansır ve dünya yüzeyi ne olacak? Olması gerekenden daha çok ısınacak. Dünya iklim sisteminde değişikliklere neden olan küresel ısınmanın etkileri kıymetli öğrenci kutuplardaki buzların erimesi, mevsimlerin kayması ve tarım alanlarının verim, e, verimsizleşmesi, deniz suyu seviyesinin yükselmesi ve kıyı kesimlerde to, e, kıyı kesimlerde ne diyebiliriz? Toprak kayıplarının artması. Küresel ısınmaya bağlı olarak dünyanın bazı bölgelerinde kasırgalar, seller, taşkınların şiddeti ve sıklığı artarken bazı bölgelerde uzun süreli şiddetli kuraklıklar bazı canlı türlerin yok olmasına, çölleşmeye ne yapıyor? Sebebiyet veriyor ve etkisi çok büyüktür. İşte kıymetli öğrenci, bunlar da nedenleri, sonuçlarıdır.
Yani küresel ısınma mantığı budur. Lütfen bunlara çok çok dikkat edelim. Elimizden geldikçe ağaçlandırma yapalım. İnşallah e, anlaşılmıştır. Kıymetli öğrenciler, dersimizi buraya kadar anlatacağım. Bundan sonraki dersimizde inşallah e, şey yapacağız. Ga-, e, genleşmeyi anlatacağım. Sıvılarda, gazlarda e, genleşme mantığını anlatacağız. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum ve sizi yormak istemiyorum. Lütfen buraya kadar e, güzelce videoyu dinleyip not almayı sakın unutmayın. Bol bol soru çözerek konuyu pekiştirin. Tekrar herkese başarılar.